Ay, bu şeyi de kim keşfetmiş aklım almıyor. Kazara ateşe falan düştü herhal. Patlamış mısır. Aman neyse ne.
Kiraz biz geldik.
Hoş geldiniz kınalı kuzularım. Ee nasıldı okul?
Çok güzeldi. Öğretmenimiz bize yeni şarkılar öğretti.
Ay ne güzel. E bana da söyleyiverin azıcık.
Ya Kiraz sonra söyleriz. Çok acıktık. Bir an önce yemek yememiz lazım.
Hmm, aç açına olmaz değil mi? <laughs> Kurban olurum ben size. Size tost yaptıydım. Yemeğe kadar bunlardan yiyiverin. İdare etsin. Al bakalım bu senin. Bu da senin. Haydi afiyet olsun.
Ellerine sağlık Kiraz teyze.
Hmm, çok güzelmiş, çok.
Aa, mısır mı patlattın?
E, kime patlattın yoksa bize mi?
Yok gülüm. Amcanla Zeynep ablanı patlattım. Film izliyorlar da içeride.
Aa, film izliyorlarmış. Elif hadi gidelim. Film bitmeden yetişelim.
Koşma Tuğçe.
Durun gülüm durun, rahatsız etmeyin. Aman Kiraz. Hay dilime eşek arısı olsun.
Bilmiyorum ama son günlerde bana karşı öyle değişti ki.
Biraz da benimle ilgilensen diyorum.
Amca biz geldik.
Hoş geldiniz cimcimeler. Nereden çıktınız siz böyle?
Okuldan yeni geldik.
E, formalarınızı niye değiştirmediniz?
Böyle amca.
Zeynep abla film güzel mi?
Ama aşk olsun yani. Biz siz film izliyorsunuz.
O sizden asla vazgeçemez gibi geliyor.
Umarım dediğiniz gibi olur.
Buyurun Selim Bey, afiyet olsun.
Ee, ver ver.
Ama gülüm ben onları amcanlar için patlattıydım.
Tamam tamam Kiraz, sorun değil. Ellerine sağlık.
Peki madem. Haydi gülüm, gelin mutfağa da tostlarınızı bitirin. Haydi.
Sen git Kiraz.
Bak hiç laf dinliyor mu?
O sizi seviyor da.
Ben de öyle olduğunu sanıyorum.
Peki sorabilir miyim?
Kadın niye öyle oluyor?
Sizi sevmediğini öğrenmenize acaba ne sebep olur?
Hasta mı olmuş?
Şşt, uzun hikaye.
Bu adam kim?
Başka bir kadın olduğunu mu düşünüyorsunuz yoksa?
O yok.
Kadının kocası.
Öyle olduğunu düşünmüyorum.
O mu ağlatmış karısını?
Kendisinden bir şeyler eksik.
Bilmiyorum.
Amca nasıl bilmiyorsun? Deminden beri filmi izleyen sen değil misin?
Bakın, yıllar boyunca evlenmemiş olmanızdan kaynaklanan bir sorun olabilir bence.
Hayır, o ağlatmamış. Oldu mu bayan çok bilmiş.
Bana sorarsanız üzülmeniz çok gerek.
Kadın nereye gidiyor şimdi?